Bu bir beylikten imparatorluğa dönüşen 600 yıllık bir hikayenin yolculuğu. Osman Gazi'nin rüyasıyla başlayan, Fatih'le çağ değiştiren, Kanuni ile zirveye çıkan, isyanlar ve reformlarla sarsılan ve sonunda bir devrin kapanışıyla tarihe karışan Büyük Osmanlı İmparatorluğu'nun hikayesi. Şimdi kuruluştan yıkılışa uzanan bu dev mirası akıcı ve biraz da hikaye tadında öğrenmeye başlayalım. Anadolu'nun batısında, dağların ve nehirlerin arasında küçük bir beylik vardı. Osman Gazi genç yaşta cesur bir lider olarak halkına umut aşılıyordu. Geceleri hayaller kurarken ordusuna bakıyor ve bir gün burası sadece bir beylik olmayacak, tüm dünyaya hükmeden bir devlet olacak diyordu. Söğüt ve Domaniç hattında düzenlenen ilk gazalar Osmanlı'nın sadece toprak kazanmayı değil, aynı zamanda adalet ve düzen temelli üzerine bir devlet inşa etmeyi de hedeflediğini gösteriyordu. Halk cesur liderine güveniyor, her yeni zaferle Osmanlı'nın yükselişini umutla izliyordu. Orhan Gazi babasının hayalini bir adım daha öteye taşıyarak Bursa'nın dar sokaklarında ilk medreseleri açtı, camileri inşa etti ve halkın eğitimine önem verdi. Bizans sınırındaki mücadele devam ederken Orhan Bey yalnızca fetihlerde değil, yönetim ve eğitimle de devletin temellerini sağlamlaştırıyordu. Gençler medreselere koşuyor, tüccarlar güvenli iş yapıyor ve halk yeni düzenin ritmine alışıyordu. Orhan Bey'in gözleri her daim sınırdaydı. Balkanlara doğru uzanan ufuk Osmanlı'nın geleceğini şekillendirecekti. 1. Murat genç yaşta tahta çıktığında gözünü Balkanlara dikti. 1. Kosova Savaşı Osmanlı'nın Avrupa'ya açılan kapısıydı. Rumeli'ye geçiş ve devşirme sistemiyle ordu gücünü arttırdı. 1. Murat askerlerine cesaret veriyor, halk ise Avrupa'daki yeni fetihleri umutla izliyordu. Zaferin tadı kısa sürdü. Kader çok geçmeden yeni bir sınav hazırlıyordu. Yıldırım Beyazıt ve Timur'un gölgesi. Beyazıt, Anadolu'yu Türk beyliklerini birleştirip Osmanlı'yı güçlü bir devlet haline getirdi. Niğbolu zaferiyle düşmanlarını titretti. Fakat 1402'de Ankara'da Timur'un devasa ordusuyla karşılaştı ve esir düştü.
Bu yenilgi devletin kısa süreliğine Fetret devrine girmesine yol açtı. Taht mücadeleleri ve kardeş kavgaları Osmanlı'yı gölgelerle doldurdu. Çelebi Mehmet'in azmi devletin yeniden toparlanmasını sağladı. İkinci Murat, Balkanlar ve Anadolu'da otoriteyi yeniden sağladı. İki kez tahttan çekilmiş olmasına rağmen devletin birliğini korudu. İç huzuru sağlarken dış sınırları da güvence altına aldı. Onun ölümünden sonra genç ve hırslı bir delikanlı olan Fatih Sultan Mehmet Osmanlı'yı yeni bir çağın kapısına taşıyacaktı. İstanbul surlarına bakarken burası sadece taş duvarlar değil, burası yeni imparatorluğun kalbi olacak dedi. 1453'te surlar düştü ve İstanbul Osmanlı'nın başkenti oldu. Fatih sadece fetihlerle değil, yasalar çıkararak, donanmayı güçlendirerek ve kültürü destekleyerek devrini şekillendirdi. İstanbul artık bir dünya şehriydi ve Fatih'in gölgesinde Osmanlı'nın kaderi belirleniyordu. İkinci Beyazıt babasının mirasını devraldı ve iç politik dengeleri korumaya çalıştı. Cem Sultan olayı, taht çekişmeleri ve saray entrikaları onun dönemini şekillendirdi. Dış ilişkilerde barışçıl görünürken Osmanlı'nın istikrarını sağlamak için sürekli bir hesap vardı. 8 yılda Yavuz Sultan Selim devleti bir cihan devleti haline getirdi. Çaldıran'da kazandığı zafer Osmanlı'yı doğuda güçlendirdi. Mercidabık ve Ridaniye ile Suriye ve Mısır Osmanlı toprağı oldu. Hilafet Osmanlı'ya geçti ve devlet hem doğuda hem de batıda büyük bir güç haline geldi. Yavuz Sultan Selim'in sert ve hızlı yönetimi halkta hem korku hem de saygı uyandırdı. Ölümden sonra tahtın yeni sahibi Osmanlı'yı altın çağına taşıyacaktı. Kanuni Sultan Süleyman. Kanuni Belgrad, Rodos ve Mohaç fetihleriyle Avrupa'da güç gösterdi. Barbaros Hayrettin Paşa ile denizlerde hakimiyet kurdu. Kanunlar çıkarttı. Sarayda Hürrem ve şehzadelerin olayları yaşandı. Osmanlı Kanuni döneminde kültür, sanat ve hukuk alanında da zirveye ulaştı. Topraklar, düzen ve adalet bu dönemde en güçlü haline geldi.
İkinci Selim'in tahta çıkışı, Kanuni'nin ihtişamlı ama savaşlarla dolu döneminin ardından geldi. Sultan, sakin ve ölçülü bir yapıya sahipti. Devletin yönetimi büyük ölçüde Sadrazam Sokullu Mehmet Paşa'ya emanet edildi. Balkanlar ve Anadolu'daki küçük çaplı isyanlar iç huzurun önemini gösteriyordu. Sokullu diplomatik ve idare becerisi Osmanlı'yı hem iç hem de dış dengede ayakta tuttu. Kıbrıs Seferi ve Akdeniz'deki mücadeleler Osmanlı'nın uluslararası sahnedeki prestijini pekiştirdi. Anadolu'da Celali isyanları patlak verdi. Köylüler ağır vergiler altında eziliyor. Büyük toprak sahipleri kendi çıkarlarını koruyordu. 3. Murat ordusunun isyanları bastırmak için seferber etti ve halkın güvenini sağlamaya çalıştı. Balkanlarda ve Avrupa sınırlarında Osmanlı'nın durumu dikkatle izleniyordu. 3. Murat hem iç sorunlarla hem de sınır güvenliğiyle mücadele etti. 3. Mehmet ise Haçova Savaşı Osmanlı'nın Avrupa karşısındaki gücünü gösterdi. Cephedeki askerler kanter içinde mücadele ederken İstanbul halkı haberleri korku ve umut ile bekliyordu. Zafer kazanılmış olsa da mali yük ve halk üzerindeki baskı büyüktü. Taht düzenini sağlamak için Ekber-i Erşat sistemi 1. Ahmet döneminde uygulandı. Şehzadelerin eğitimi ve devlet yönetimi düzenlemeleriyle saray içi çekişmeler minimize edildi. Halk yeni düzeni merakla izliyor. İstanbul sokakları eski ihtişam ve yeni düzenin izlerini taşıyordu. 4. Murat ise sert disiplin anlayışıyla tanındı. Saray ve şehir denetimi halkın saygı ve korku içinde yaşamasına yön verdi. Bu disiplinli yapı Osmanlı otoritesini güçlendirdi ve Köprülü dönemine kadar sürecek olan istikrarın temelini attı. Köprülü Mehmet Paşa ve oğulları Osmanlı'yı toparlayarak iç sorunları çözdü. Balkanlar ve Anadolu'da otorite yeniden sağlandı. Devlet geçici bir istikrar dönemine girdi. 3. Selim Nizam-ı Cedid ordusunu kurdu. Eğitim ve askeri reformları planladı. Saray ve halk değişimin sancılarını hissetti. Yeniçeriler isyan etti. Selim cesur bir padişah olarak modernleşmeyi zorladı. Ancak bu süreç onu halk ve saray içi entrikalarla yüz yüze bıraktı. 2. Mahmut ise Yeniçeri Ocağı'nı kaldırarak modern bir ordu kurdu. İsyanlarla ve direnişlerle karşılaştı ama reformlarından vazgeçmedi. Eğitim, adalet ve yönetimde başlattığı değişiklikler Osmanlı'yı modern çağa hazırlamayı amaçlıyordu. Tanzimat ve ıslahat fermanları ile hukuk ve idari sistem modernleştirildi. 93 Harbi, Balkan Savaşı ve Birinci Dünya Savaşı Osmanlı'yı ağır kayıplara uğrattı. İkinci Abdülhamit döneminin 33 yıllık yönetimi boyunca merkeziyetçi ve reformist politikalar sürdürdü. 31 Mart vakası, Balkan topraklarının kaybı ve savaşlar Osmanlı'yı yıprattı. 1914'te Birinci Dünya Savaşı'na girildi. Cepheler açıldı, halk seferber edildi. 1922'de Osmanlı resmen sona erdi. Mirası, kültür, şehirler ve halkın hafızasında yaşamaya devam etti. 1923'te Türkiye Cumhuriyeti kuruldu ve Osmanlı'nın mirası yeni biçimiyle hayata geçti. 6 asır boyunca 3 kıtaya hükmeden, çağları değiştiren, savaş meydanlarında iz bırakan, kültürüyle, sanatıyla ve adaletiyle dünyaya yön veren Osmanlı, bir beylikten doğup imparatorluğa dönüşen bu büyük medeniyet yalnızca tarihin satırlarında değil, şehirlerin taşlarında, insanların hafızalarında ve bugünün Türkiye'sinin ruhunda yaşamaya devam ediyor. Her padişah bu dev çınarın bir dalıydı. Kimisi fetihleriyle büyüttü, kimisi ilmiyle, kimisi adaletiyle. Zaferler de vardı, yıkımlar da. Ama hepsi 623 yıllık bir hikayenin ayrılmaz parçalarıydı. Ve şimdi bu uzun yolculuğun sonunda Osmanlı yalnızca bir geçmiş değil, geleceği anlayabilmemiz için de bir rehberdir. Unutulmaz mirasıyla, dersleriyle ve heybetiyle tarihin en büyük destanlarından biri olarak yaşamayı sürdürüyor.